Gözünüz aydın.
Sağ olun.
16 gündür kayıp olan Gülten aranıyordu sevgili seyirciler. Aile geçtiğimiz hafta programa başvuruda bulundu. Ben de biliyorsunuz böyle hırslanıyorum bir süre sonra bulamadığımda ve korkuyorum da başına ne geldi acaba? Bir mağduriyet yaşıyor mu diye. Gülten bulundu. Gülten şimdi stüdyomuzda olacak. Aile günler sonra ilk kez kızıyla kavuşacak. Nereye nasıl gitti, neden kayboldu, niye kaçtı, ailesini terk etti? Tüm soruların cevabını da alacağız. Hazırsanız davet ediyorum.
Hazırım.
İyi misiniz Emine Hanım?
İyiyim çok şükür.
He?
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah senden ne varsa versin sana. Allah seni başımıza eksik etmesin. Bütün hekimler Allah razı olsun, sağ ol. Allah senin gibi insanlar çoğalsın.
Keşke bu sorunlar olmasa, bu programı yapacak konuk bulamasak, kimse evden kaçmasa, hiçbir çocuk mağdur olmasa.
İnşallah.
Gülten neredeydi? Önce bir onu görelim, ondan sonra konuşacağız.
Sarılabilir miyim? Esra Hanım. Gidip sarılabilir miyim?
Kızım gelsene sen.
Ben kabul etmiyorum.
Gülten. Kızım gelsene sen, bir sarılayım sana. Gel.
Ne oldu kızım? Biz sana ne yaptık?
Sen bir şey mi içinler? Ne yaptılar sana? Sen böyle değil de.
Ben seni neden kısıtladım?
Gelsene.
Ben seni ne yaptım? Dışarı gezmeye dedin, göndermedim mi?
Bir şey evden mi kovdu? Ne yaptı sana?
Bir şey al dedin, almadım mı? Ne yaptım ben sana? Ne kötülük yaptım söyle.
Esra Hanım, bunlar beni zorla evlendiriyordu.
Canım. Nerede seni zorla evlendirdim seni?
Ne zaman biz seni evlendiririz zorla?
Öyle bir şey yok, yalan söyleme.
Asıl siz yalan söylüyorsunuz.
Neden yok? Sen bir şey mi içinler?
Bak yukarıda Allah var.
Ne yaptılar? Allah yok orada biliyor.
Bak yukarıda Allah var. Yalan söyleme.
Esra Hanım gerçekten zorla beni evlendiriyorlardı. Ben de onların baskısından kurtulmak için evden kaçtım.
Kiminle evlendirdik biz seni?
Kim evlendirdi?
Bir isim söyle.
Tanımadığım insanları eve getiriyorlardı.
Yalan.
Evleneceksin diye baskı yapıyorlardı.
Yalan söyleme Gülten bak.
Yalan söylemiyorum.
Bak yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Ben sana ne dedim? Gülten bak 25 yaşındasın kızım. İki tane kız kardeşiniz. Biz bugün varız yarın yokuz. Varsa bizi sevgilin getir tanışalım. Evlen demedim mi?
Demedin.
Hiç demedim.
Yo.
Senin beynini yıkamışlar kızım.
Sana bir şey birini yıkamışlar kızım.
Bak senin beynini yıkamışlar.
Gel sana bir sarılayım, buraya gel.
Yok, istemiyorum.
Bak sen böyle bir kız değil, senin beynini yıkamışlar.
Gel.
Herkes de bağlanır bak.
Sana bir şey mi içirdiler? Ne yaptılar sana?
Herkes de bağlansın bakalım ben nasıl bir babayım.
Ha?
Senin nasıl her gün böyle işe giderken gelirken elinden telefon düşmer. O kadar bir sıkan baba. Koca gün 24 saat telefonla konuşabilir misin?
Doğruyu söylesene.
Doğruyu söylüyorum zaten.
Artık ben sana neden bilmiyorum kızım tamam.
Gelsene sen.
Senin gerçekten beynini yıkamışlar tamam mı?
Gel bir sarılalım, gel seni özledik, gel kızım gel evimize gidelim.
Bak gerçekten beynini yıkamışlar senin tamam.
Sana ne içirdiler sana?
Ama bak ben ne dersem de bana, gene senin arkandayım. Gel. Hep beraber evimize gidelim.
Gel yine git gel.
Ben seninle gelmek istemiyorum.
Hadi evimize gidelim.
Neden?
Oraya seni özledik hadi.
Öyle.
Ne yapacaksın?
Nereye gideceksin?
Evleneceğim.
Kiminle evleneceksin?
Tamam evleneceksin de kiminle evleneceksin?
Hani?
Sevdiğim var.
Sevdiğin nerede?
Tamam sevgilin varsa getir tanışalım.
Sevdiğin buraya gelsin seni vereyim.
Getir evimize tanışalım tamam mı? Evleneceksen tamam mı? Biz de şey derim tamam evlen. Kaçmanın ne alemi var madem? Biz sana evlenme mi diyoruz?
Esra Hanım bunlar bana çok baskı uyguluyor.
Hangi konuda baskı yapıyorlardı?
Ha seni işte sana ezberlettirmişler bunu.
Sürekli sürekli beni çalıştırıyorlar. Kendi paramı bile dahi onlar alıyorlar.
Hı hı.
Bak.
Kim alacak senin paranı, gidip başkası mı alacak?
Senin paranı kim alacak seni?
Ama şimdi bu senin çalışma emeğin, bu senin alın terin ve oradaki parayı evin giderleri için kullanman, o evin ekonomisine katkıda bulunman takdirlik bir hareket.
Kendileri de söylüyorlar zaten.
Fakat şu değil, çalıştığın maaşı sen değil de annen alıyorsa benim için garip bir durum var.
Annem alıyordu zaten.
Çalıştığın paradan atıyorum 50 lira 100 lira sana günlük harçlık veriliyorsa burada bir problem var. İlk başta 2 Eylül'de o gün işe başlıyorsun ve hastaneye gideceğim diyerek evden çıkıyorsun. O günkü kaçışın <clears throat> planlı mıydı?
Evet.
Bunu ne zaman planladın?
Ben bayağıdır planlıyordum zaten kaçmak için.
Kimin yanında?
Kimin yanına gittin?
Ekrem'in yanına gittim. Hatta daha önce de konuşmuştum onunla. Dedim senin yanına gelmek istiyorum.
Hı. Hı hı.
Kendisi de zaten demişti bana hani anne babana danış.
Hı hı.
Ben dedim ki anne babama danışırsam hani senin yaşın büyük, evlenmişsin, boşanmışsın vermezler.
Bu Ekrem kim Ekrem?
Hı hı.
Bu erkek buraya çıktığını göreyim.
Bu Ekrem kim de bir görelim bakalım.
Kim? Nerede?
Akşam telefonla kız kardeşini arıyorsun.
Evet kız kardeşim
Yanından biri sana akıl veriyor.
yanımda
Şöyle diyor, böyle diyor tamam.
Birisi kendi akıl veriyorlar sana.
bir ara biri
Sen Gülten
Ekrem kim?
yoktu.
değilsen, belini yıkamışlar kızım
Ben hatta
Ekrem,
gel.
Niye çıkıp bir telefonla konuşmuyor Ekrem?
dur. Ekrem senin şu anda hayatında gelecekte evleneceğin kişi mi?
evet.
Bekar mı?
Evet. Evlenmiş, boşanmış zaten.
Boşanmış bir insan.
Evet.
Evlenmiş, boşanmış.
Evet. Bunu bana baştan söylemişti zaten.
Çocuğu var mı?
Evet, bir kızıyla bir oğlu var.
Gelip seni
Ne yapacaksın sen ona?
Sana Allah akıl fikir
istese, mesela gelip
Sana
versin kızım. Ne diyeyim ben
seni
Allah doğru
sana?
istese,
yola çevirsin, ne
Sana
ailen
diyeyim sana?
Allah akıl fikir versin.
Ha? Sana birisi senin belini yıkamış.
Senin beynini yıkamışlar tam böyle.
Sen Gülten değilsen, birisi sana akıl veriyor orada.
gelip seni istese Allah'ın emriyle ailen Ekrem'e vermez miydi?
Vermez.
Sen Ekrem'le evlenmek istiyor musun?
Evet.
Kaç yıldır tanıyorsun onu?
Biz Ağustos'un sonu, Ağustos'un ortası gibi konuşmaya başladık telefonda.
Ha, bir aylık yani, bir ay mevzuda evlendi yani.
O zaman Kırklareli'ndeydim. Telefonla konuşmuştuk. Sonra bir kez falan buluştuk. Öyle.
Sen bu insanla mutlu olmak istiyorsun.
Kızım,
Evet.
Ailen buna karşı çıkar diye mi kaçtın?
Çıkar. Evet.
Yoksa onların baskısından mı kaçtın?
Hem onların baskısından hem de onlar beni evlendirmez.
Ne baskı yapmışım buna ya, hiç bilmem.
Şimdi senin arkadaşların yayına bağlandığında ve gelen ihbarlarda da hani Gülten hep anne babasının yanında olmasıyla hareket eden, işte maaşını tek başına alamayan, harcama yapamayan, işe bile ailenin götürdüğü bir kız çocuğu dediler.
Sen tek başına alamıyorsun, demeyin ki kızım gitti. Dostum.
Neydi sana baskı konuları? Bir evlen konusu. İki, şimdi mesela çıkıp arkadaşlarınla kafeye gidebilir misin?
Sürekli beni... Yok gidemem, izin
Boşuna ağlama.
Giderdi.
vermezlerdi.
Esra Hanım giderdi. Kardeşiyle de giderdi ya. Baba diyordu kardeşimle hamburger yemeye gidelim mi? Eyvallah gider. Arkadaşımla gezmeye gider mi?
Sen serbest sokmazdı
Gider.
Kardeşimle gidiyordum evet.
seni.
Kardeşimle gidiyordum ama arkadaş çevrem hiç yok.
Arkadaşlar
Arkadaşlarını hiç beğenmiyorlar.
Yok, beğenmiyorlar.
kendi arkadaşını kendi Esra Hanım yaptığı arkadaşlar da dünkü bağlanan benim komşum.
Hı hı.
Ben göndermiyorum seni, o kızı sevmiyordum.
Hı hı.
İki gün önce geldi bize. Yalçın abi geçmiş olsun. Nasılsın, iyi misin? Gülten iyi bir kızdı. İnşallah bulunur. Ondan sonra yayına bağlı, yayına onu kötüler.
Şimdi mesela Serap'la ilgili de açıklamanı yapmanı da istiyorum. Kaçışında Serap'ın bir parmağı var mı?
Ben hatta dün Serap'ı gördüğümde şaşırdım zaten. Hani bununla bir
Ya şaşırdın sen, şaşırdın.
Niye bağlanmadın
alakam yok benim.
Seni belli
o zaman?
Sen
He?
Kıza
yıkamışlar kızım.
şaşırdın.
Niye
gerçekten iftira falan
Belli
bağlanmadın?
atıyorlar.
Bir
Şaşırdın sen.
yıkamışlar seni, bu kız yüzünden.
haftadır senin ailen beni burada mahvetti be.
Bunu yakalamışlar seni.
Bekle Emine Hanım.
Serap'ı arayın diye.
Madem sevdiğinin yanındaydın niye bağlanmadın yayına?
Ben dün gördüm hatta.
Aynen, Allah'tan dün
Sen hiç televizyon seyretmiyor musun?
Peki Serap,
görmüşsündür.
Ya seyrettim de ama burayı seyretmedim yani.
peki Gülten, ailen Serap'ı niye suçluyor?
Ha, seyretme sen niye kapatmışlar seni?
Bak o kızın üzerine çok gittiler.
Çünkü bu kız özgür bir hayat yaşıyor.
Ha?
Ailesinden ayrı falan. O yüzden ona özeniyormuşum.
Hı.
Halbuki öyle bir şey de yok.
Hı hı.
O yüzden onu sevmiyorlar.
Ona bir şey silmişler.
Şizofren.
Yok.
Peki Serap bu konuda masum mu?
O.
Efendim?
Serap bu senin kaybolmanda masum mu?
Masumum zaten.
Evet, masum, hiçbir alakası falan yok.
Yani kaçtığın kişiyle seni tanıştıran Serap değil.
Yok değil.
Ailen o zaman boşuna yüklendi o
O yok da.
Evet.
kıza.
Evet, iftira falan atıyorlar kıza.
Peki Serap sadece özgür yaşadığı için bunu yapıyorlar.
Nasıl yani?
Yani Serap hani özgür olduğu için neyse işte aslında rahatsızlığın sebebi
Özgür
Perezleri var işte, ne
ne?
kendi
yapsın, çekemiyorlar.
özgür yaşıyor ya.
Bak suç atmışsınız boş yere. Serap'ın bağlantısı yok diyor.
Yok yok, yalan söylüyor.
Ben yalan
Ya sen
Yalan
söylemiyorum
yalan söylüyor.
atıyor. Bu da yalan atıyor Esra
ki.
Korkuyor, korkuyor bu kız.
Hanım.
Bir insan her haliyle nasıl bu kadar güzel olabilir?